Merhaba, hoş geldiniz. Alıştırmalar yapacağız. Çok alıştırma yapmayacağız. Hocamız bize bunu yapın diyordu. Hemen gördüğümüzü yapıyorduk. Kaç bir şey göstereceğim ve söyleyeceğim. Haricinde bu alıştırmalar size ödev şeklinde olacak ve da çok yapmayacağım. Çünkü çok anlaşılabilir alıştırmalar. Onun da çok uzun olup sıkıcı olmasını istemiyorum. Derseniz alıştırmalarımıza geçelim. Hangi resim kursuna giderseniz gidin, ben resme başlayacağım derseniz deyin, ilk başta gelişim odaklı olan kurslar ve gelişim odaklı olan çizerler öncelikle alıştırmalardan başlarlar. Ama bu alıştırmaları uzun süre tutmazlar. Çünkü vaktimiz kısıtlıdır, belli bir sınava hazırlanıyoruzdur, yoğunluğun içerisindeyizdir. Sürekli alıştırmalar yapmaya devam edilmez. Sadece belli başlı alıştırmalar yapılır. Onlar da gerçekten gelişim açısından çok faydalı olacak alıştırmalardır. Yani resim kursları uzun süren kurslardır. Ben başlayacağım, nasıl başlayacağım diye bir endişeniz varsa bu videoda bu endişelerinizi giderebiliriz. Öncelikle ben size bu videoda yapacağımız alıştırmaları göstereyim ve alıştırma yapmadan çizdiğim resim ve alıştırma yaptıktan sonraki çizdiğim resmi göstereyim. Üniversitedeyken bir tane kursa gidiyordum. O kursun ilk dersine katıldım. Derse biz böyle bir alıştırma yaptık. Daha nizami bir şekilde yapmışız. Kursa giden arkadaşlar bilirler. Böyle şeyler yapıyoruz. Sadece alıştırmalar yapıyoruz. Amaç buradaki bileğimizi alıştırmak, bileğimizi açmak. Çünkü uzun süredir resim yapmamışız zaten. Bileğimizin bir şeye alışması gerekiyor. Arkasında da iki tane kare oluşturduk. Buraya da noktalama yapacaktık. Hocamız bize B'nin kalınlaştırdığını, H'ın silikleştirdiğini bahsetmiş. En azından bu bilgiyi bize verebilmiş. Ben bu kursa devam etmedim üniversitede projelerimin yoğunluğundan dolayı ve bıraktım. Bu arada birazcık hızlı konuşmaya çalışıyorum. Uzun bir video olmasını istemiyorum. Bu alıştırmamızda da üniversitedeyken temel sanat eğitimi adı altında bir tane dersimiz vardı. O dersin ilk dersinde bu alıştırmayı yapmıştık. Burada ton geçimini yapmışız. Burada her zamanki yapılan alıştırmalardan dairelerin ışık ve gölgelendirme olaylarını yapmışız. Burada da aynı şekilde alıştırmamızı zaten ilk alıştırma olduğu da her yerinden belli oluyor. Burada adım, soyadım, okul numaram falan yer alıyor. <laughs> Bunları göstermeyeyim. üç tane karenin içerisine seyrek, orta seyrek ve sık olan noktalamaları yapmış olduk. Kamerada şu an çok net görünmüyor. Umarım algılanabiliyordur. Burada da maddenin katı sıvı gaz hali gibi oldu. <laughs> Burada da yine aynı şekilde o üç tane karemizi artık bir sonraki büyük aşamaya geçmişiz. Burada yine seyrek, orta sıklıkta ve sıklıkta olan noktalamaları yapmışız. Kalınlık, inceliği anlamak için burayı hoca kendinize göre yapabilirsiniz demişti. Olmaması gerekiyor. Burada bir düz çizgi varmış gibi bize belli etmemesi gerekiyor. Mesela bakın burada en azından çok belirgin değil, değil mi? Burada keskin bir çizgi oluşturmuşum. Alıştırma yaparken bunları yapmamamız gerekiyor. Bu benim tabii ki alıştırmam olduğu için bu hatalar normal tabii ki. Siz de bu hataları yapabilirsiniz. Ay ben yaptım olmadım falan değil. Kesinlikle düşünmeyin. Olabilecek hatalar bunlar. Cetvelle yapmışız. Cetvelsiz bir şekilde sadece elinle yapıyorsun. Burada dikey ve yatay.
Burada da sadece çaprazlamasına çizgiler atıyorsun. Bunu da sadece elinle yapıyorsun. Tamamen cetvelle yataylamasına ve dikeylemesine çizgiler atmışız. Ben yaptım. Burada da öğrendiğimiz kalınlık, incelik, seyreklik, sıklık, çizgi. Burada öğrendiğimizin hepsini bir tane karede toparlamışız. Ardından iki bin yirmi yılında gittiğim bir tane resim kursu vardı. Benim gerçekten kendimi geliştirdiğim, kendimi böyle tamam hani ben çizim yapabiliyorum diye inandırdığım kısım. Kursta hocamın da vasıtasıyla gerçekten çok iyi sonuçlar aldım. Burada da sadece karalama yapıyoruz. Bu otuz beşe elli bir kağıt. Böyle kısa kısa değil, olabildiğince uzunlamasına çizgiler, uzunlamasına böyle kesik kesik küçük küçük yapmayın. Tamamen içinizi dökecek şekilde böyle karalamalar yapın. Burada ton geçişi yapmışım. Koyudan açığa doğru bu şekilde karalamalar yapabilirsin. H numaralarıyla yapmıyoruz tabii ki, B numaralarıyla yapıyoruz. Ardından buradan ton geçişini öğreneceğiz. Koyudan açığa bir ton geçişinden bahsediyoruz. Bunlar ilk yaptığım. İlk yaptığım nasıl da belli oluyor değil mi? Daha tereddütlü yapmışım, daha yapamayacağım düşüncesiyle <laughs> yapmışım. Ama buralarda daha artık serbest ellere geçmeye başlamışım. Daha çok anlamaya başlamışım. Ardından bu alıştırma yapacağız. Biz bunları zarar görmesin diye kapladığımız için parlıyor ne yazık ki. Bunları da duvara asmıştık. Çıkaramıyorum bunu. O yüzden parlaklığı için kusura bakmayın. Koyudan en açığa doğru tonlama yaparak bir geçiş yapacağız. Burada çizgilerle bir geçiş yapacağız. Bunu cetvelle yapmıştık. Burada da noktalarla <laughs> hepimizin sevmediği ve yaparken sıkıldığı alıştırmadan yapacağız. Farkındaysanız hepsinin neredeyse koyu tonlamasından açık tonlamasına doğru geçişi sağlanmış. Burada da aynı şekilde. Ardından bu alıştırmayı yapacağız. otuz beşe elli bir kağıt. Tamamen daireler üzerinden gideceğiz. Burada karalama yöntemiyle, burada çizgi yöntemiyle, burada da noktalama yöntemiyle devam edeceğiz. iki bin on dört yılında hiçbir şekilde alıştırma yapmadan direktmen atölyeye gittiğimde hocamın hadi çiz diye karşımıza koyduğu natürmort resmi göstereceğim. Bunlar, bunlar e, burada hoca hiçbir şekilde bize kalem tonlamalarından, silgiyi nasıl kullanacağımızdan, oran orantıyı nasıl alacağımızdan hiçbir şey bahsetmeden tamamen ben bakarak yaptığım çizim bu. Mesela buradaki detaylar ilk derslerde yapacağımız yanlışlardır. Bunlar olası durumlar ama bu karalamalar bu şekilde olmaz. Mesela bunları öğrenmiş olsaydım bunun yerine böyle bir tarama şekli yapmam gerekiyordu. Eğer kumaş alıştırmasını yapmış olsaydım bu kumaşı bu şekilde yapmazdım. O zaman kumaşımı da göstereyim. Bunu en sondaki kursumda yaptığım bir kumaş bu. Ama bu ilk kursum. Eğer ilk kursta ben bu önce gösterdiğim alıştırmaları yapmış olsaydım buradaki kumaşı kesinlikle bu şekilde yapmazdım. Buna benzeyen en azından bu tür gölgelendirme ve ışıklandırması olan bir kumaş türü yapardım. Ama hiçbir şey bilmediği için ve gösterilmediği. Hoca da bunu yaptığımda tamam olur dediği için mesela kumaş asla bir yere temas ettiğinde bu şekilde olmaz.
Olmuş. Bir şeyler yapılmış. <laughs> Kursumuzun ilerleyen dersinde kumaş çizimini yapacağız. İkinci natürmortumuz. Bu kumaş ne? Hadi burayı bir şeyler yapmaya çalışmışım. Bu taslak gibi olmuş. Nerede bunun tonlaması? Bardak çizimlerinde dikkat etmemiz gereken şey o ışığın kırılması değil mi? Bakın burada kırılmaları nasıl belli etmişim. Belli edememişim ki. O çok orantısız bir şey. Kumaş masaya oturduğunda böyle mi görülür? Yani sadece bu mu yani? Sadece bundan mı ibaret kumaş? Hayır. Yeni resim kursumdayken alıştırmalar yaparak devam ettiğim resimleri göstereyim. Bu resimde basit gibi görünebilir ama ben burada çok şey öğrendiğimi biliyorum. O yüzden bunu göstermek istedim. Gölgeleme ve tonlamaları burada çok iyi bir şekilde öğrendim. Az önceki resimden sonra çizdiğim resim de bu. Tonlamalara bakın. Bir de buradaki tonlamalara bakın. Öğrendikten sonra nasıl güzel yapmaya başlamışım. Bunlar da bu şekilde. Bu da az önceki resimden sonraki yaptığım resim. Gerçekten bu resime inanılmaz derecede uğraştım ve sonunda çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Kumaş bu şekilde mi oturur? Bu şekilde mi oturur? Bir masaya oturtma kısmı yapmışım. Bir de buraya bakın. Buradaki meyvelerime bakın. Buradaki meyveme bakın. Ben sadece az önceki alıştırmalardan sonra yaptığım resim. Gerçekten araya başka resimler girmedi. Bu vazoda ben çok uğraştım. Resim kursunun bitmeyeceğini bilsem hala bunun üzerinde uğraşırdım. Çünkü şuradaki orantı hala yapabilmiş değilim. En sonunda artık bir tane hataya takılmamam, kendimi geliştireceğim resimlere odaklanmam gerektiğini düşündüm. Ve bu şekilde devam ettim. Taş detaylarına bayılıyorum. Gerçekten çok uğraştım buradaki taşlara. Bir tane de filli resmim vardı. Onu greyfurt'un tedavisini yaparken onu satmıştım. Satılmıştı ve resim kursunda yaptım. En son resim bu. Bayağı bir gelişim sağlamışım. O alıştırmalardan sonra son resmim buydu gerçekten ve benim de çok hoşuma gitmişti. Çok motive oldum. Zaten daha önceden YouTube kanalı açma gibi bir fikrim vardı ama cesaret edemiyordum. Önceden video atıp çıkıyordum. Hatta resimle alakalı videolar atmıyordum ama kanalımı artık sanat ve resime dayalı yaptığım için bu tarz videolar atacağım. Bunları ben göstermek istedim çünkü benim yetenekli olduğumu söylüyor arkadaşlarım. Çünkü ben ilkokuldan bu yana hep resim çizen bir insanım. Her ay resim çizen bir insan değilim. Senede bir ya da senede iki defa. Çünkü hani yeteneğin olduğunu biliyorsun ve çizim yapmıyorsun ya, zaten yeteneğin var ya. Bu bir rehavettir aslında. Yeteneğim varken gördünüz işte yanlış yönlendirme, yanlış çalışmayla, yanlış öğretiyle nasıl bir resim yaptığımı ilk resim kursumda gördünüz. Ama o yeteneği çalışmaya dökerek, yani hocamın öğrettiği bilgileri, tecrübelerimi katarak yaptığımda sonucun bu şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Yeteneğim yok diye kesinlikle düşmeyin. Şimdi neden olmasın? Artık siz de bütün her şeyi bir kenara bırakarak resim çizmeye başlayın. Ve bunca şey gösterdikten sonra eminim ki alıştırmaları yapacağınızı düşünüyorum. O halde hadi hep birlikte alıştırmaları yapmaya başlayalım. Şu an üzgünseniz, moraliniz bozuksa onları bir kenara bırakın. Artık resme başlayabiliriz. Kağıt israf etmeyi sevmem çünkü kağıdın tarihçesine baktığımızda çok zor şartlar altında elde edilmiş, çok zor şartlar altında bulunmuş. O yüzden kağıdı kesinlikle israf etmeyin. Kağıt bizim için çok önemli bir şey. Zamanında para yerine geçen ve alışverişlerde kullanılan bir araçmış. O yüzden kesinlikle resim yaparken kağıdı Boşa götürmeyin. Kağıdı olabildiğince verimli kullanmaya çalışın. Elinizi böyle sıkı sıkıya tutmayın. Tamamen serbest bırakın. Bu şekilde tutun ve tamamen serbest ellerle, isterseniz H B numaralı kalemle, isterseniz de B numaralı kalemle ama H numarasıyla yapmayın karalamalarınızı. Tamamen içinizden geçen karalamaları yapın. Amaç bileğimizi açmak olacaktır. Kafanızı hiçbir şeye takmayın. Sadece karalayın. Evet, karalayın. Ve bu şekilde olana kadar karalayın. Ben daha fazla karalamayayım. Çünkü video gerçekten uzun olacak. Bu karalamaları bu şekilde yaptıktan sonra yani buradaki gibi nüanslar yapabilirsiniz. Öncelikle koyular yapın. Ardından elinizi hafifçe bırakmaya başlayın. Hafifçe bırakın, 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 bırakın ve tonlama giderek azalsın. Yine her yere, her yere böyle yapın. Şimdi temiz bir kağıdı karalamak birazcık sizin için zor olabilir. Tamamen dağınık ve karalanmış bir kağıdı burada tonlamayı daha güzel yapabilirsiniz. O yüzden bu karaladığınız kağıdın üzerine öncelikle böyle bir tonlamalar yapın. Kağıdın her yerini kullanın. Kağıtta boş yer bırakmayın. Bu şekilde el ayarımızı da ölçmüş oluruz. El ayarı resimde çok önemli. Bazen tek numaralı kalemle hem koyu yeri hem açık yeri yapacağız. Orada da bilek ayarımız devreye girecek. İleriki resimlerde size çok faydası olacaktır. Buraları her tarafı doldurun. Burada da koyudan açığa doğru yavaşça indireceğiz. Koyu yapıyoruz. Giderek elimizi hafifletiyoruz. Buradaki ton geçişine dikkat ediyoruz. Birden kesmiyoruz tonlamalarımızı. Giderek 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 azaltıyoruz. Bir sayfayı da bu tonlamayla doldurun. Öncelikle daireyi nasıl yapmamanız gerektiğini göstereyim. Daireyi şöyle sıkı sıkı kalemle tutup bir tane böyle yuvarlak yapmıyoruz. Yani daire yapmıyoruz. Olabildiğince daha serbest bir şekilde araştırma çizgileri yaparak yapıyoruz. Bastırmıyoruz. Ben kameraya görünsün diye biraz bastırıyorum. Dairemizi oluşturduk değil mi? Bir ışık belirlememiz gerekiyor. Işık buradan vuruyorsa gölgemiz buraya düşecektir ve ışık burada hafif olacaktır değil mi? Buralar daha koyu olacaktır. Tarafı daha açık bırakarak taramalarımı yapıyorum. Daha çok dairesel hareketlerle yapabilirsiniz. Çok bastırmayın. Bu şekilde devam edin. Hem daireler çizebilirsiniz böyle. Bu şekilde yarım daireler. Ya da öncelikle bu tarafa yapabilirsiniz. Ardından bu tarafa yapabilirsiniz. Taramaların bir sürü yöntemleri ve çeşitleri var. O yüzden hangisini yapacağınıza siz karar verin. Hobi amaçlı yapılanlar başka, sanatlara hazırlanacaklar daha farklı.
Bu şekilde devam edebilirsiniz. Hatta şu orta kısmı daha koyu yapmanız gerekiyor. Buraya ışık vuruyor. Burası ışık ve karalamanın ortasında kalan tonlu. Bu kısım daha koyu olan bir yer. O yüzden burayı daha koyu yapabiliriz. Burası da yansıyan ışık. Yan tarafa bir tane fotoğraf koyayım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şu an ben tam ifade edememiş olabilirim. Burası tamamen koyu. Burası yansıyan ışık. Gölgelendirmede şöyle yapmıyoruz. Ben ilk derslerde öyle yapmışım. Bunlar çok farklı, bu çok farklı. Elimizi önce böyle gölge tamam burada düşecek. Evet diye böyle bir sınır belirlemememiz gerekiyor. Işığımız buradan vuruyor. Işık kaynağını baz alıyorum. Buradan bir şey çiziyorum. Işık kaynağını baz alıyorum. Buradan bir şey çiziyorum. Yani gölgem şöyle bir yerde olacak. Bu şekilde. Bu kısım daha koyu olacak ve giderek açık renk olacak şekilde taramalarımızı yapıyoruz. Aradaki ton geçişlerine dikkat ediyoruz ve giderek bunu azaltıyoruz. Temiz ve düzenli olabilir. Ben daha çok dışına kaçırdım. Şu şekilde. Ama ilk aşamalarda olacak bunlar. Bunu da silelim. Evet, söylemek istediğim buydu. Eğer çizimlerinizde bastırırsanız kağıdınıza onu silgi dahi telafi edemez ve tabanda böyle bir şey kalır. Bakın ne kadar silsem bile o oradan çıkmadı değil mi? Çünkü orada ben kalemi sıkı sıkıya tuttum ve heyecanlandım ve direktmen bastırarak yaptım. Bakın silinmiyor bile ama şuraları silsem kesinlikle silinir. Bakın iz bile kalmıyor altında. Daha serbest elle yapın. Daha ileriye dönük çizimler yapın. Böyle sert çizgiler atmayın. Hem görüntü açısından hem de böyle bir görüntü elde etmemesi açısından daha yumuşak. Hepimizin beyni gerçekten farklı çalışıyor. Hepimiz çok çeşitli insanlarız. Çok farklı düşünebiliyoruz. Böyle yapanlar da var. Bunu tamamen karalıyor. Çaprazlamasına atıyor. Diyor ki ben bunu karaladım. Evet. Mor silgisini alıyor. Evet diyor, buraya zaten aydınlık vuracak diyor. Ben bunu bu şekilde aydınlatabilirim diyor. Şuraları hafif az bastırırım. Buradaki yansımayı da aydınlatırım diyor. Bu şekilde yaparım ben diyor. Tonlama vermektense diyor silgimi kullanarak bunları halledebilirim diyor. Ama arkadaşlar bir şeye nasıl başlarsanız öyle devam eder. Hamur silgiyi her zaman kullanmayacaksınız. Burada amaç hamur silginin kullanımını öğrenmek değil. Yeri gelecek hamur silginin kullanımını da öğreneceğiz. Orada bunları yapabiliriz. Burada amaç tamamen ışık ve gölgelendirme mevzusu olduğu için silgiyi kullanmamamız gerekiyor. Tamamen kalemle bunları yapmamız gerekiyor. Eğer ışığımız daha yukarıdan vursaydı o zaman daha iki tarafı bu şekilde olan gölgelendirme yapacaktık. Eğer ışığımız bu taraftan vursaydı gölgesi bu sefer bu tarafa düşecekti. Işık ne taraftan vurursa Daha onun zıttı yönünde gölgelendirmeler olacak. Bu silgiyi tonlama öğrenirken kullanmıyoruz. Güzel sanatlara hazırlanacak arkadaşlarımız da hamur silgiyi çok kullanmamaya dikkat etsinler. Orada daha çok karalamalara öncelik veriyorlar. Bunu sadece bir yönden ışık veren değil, bu yönden bu yönden tam karşısından ışık verecek şekilde kocaman bir sayfayı doldurun. Bunlar bir ödev olsun. üç sayfa bu üç etkinliği yapın. Bir de çizim yaparken elinizin ve e, kıyafetinizin batmaması için aslında böyle müsvedde bir kağıt kullanabilirsiniz. Müsvedde. <laughs> Müsvedde ne demek biliyoruz. Buradaki resim olsa illaki temas edeceğiz. Karalarken buraya bu şekilde çıkacak. Bunu önlemek için elimizin altına bir tane kağıt koyabiliriz. Ve bu şekilde yapabiliriz. Bu sayede elimizde batmamış oluyor. Çünkü bu batan elimizi getirip burada çizim yaptığımızda bu sefer kağıdımız kirlenecek. Bu sayede bunu önlemiş olacağız. Ya da olabildiğince bunlar büyük çizin. Büyük resimlerde görebiliyoruz ayrıntıları ve detayları. Yani resim, çizgi sanatı, çizgilerin, boyaların bir araya gelme sanatı. Çizgilerinizi atmaktan hiç korkmayın. Hep çizgi atın, hep çizgi atın. Eskiz defteri olabilir çantanızda, yanınızda. Onları hep karalayın. Korkunuzu yeneceksiniz. Ben de koyu renk yapma korkusu vardı. Her şeyi bu şekilde açık renk yapıyordum. Koyu yapmak istemiyordum ama resmi güzel gösteren gerçekten koyu renklermiş. Olabildiğince resminizi koyu yapmaya çalışın. Her yeri değil tabii ki. Koyu olması gereken yerleri koyu yapmaya çalışın. Bir tane dosyanız olsun. Çizdiğiniz her şeyi onun içerisine koyun. Göstermediğiniz sürece kimse görmeyecek. Bunları kesinlikle çöpe atmayın. Bunlar sizin gelişiminizde gösterdiğiniz çizimlerdir. Şu kadar çizgi olsa bile atmayın. Şimdi sağladığım hiçbir şeyi atmam. Olabildiğince verimli kullanmaya çalışın. Bunu yaptıktan sonra burada daire alıştırmaları yapabilirsiniz. Üçgen alıştırmaları yapabilirsiniz. Amaç zaten bileği açmak. Yani sadece görüntü açısından iyi bir şey elde etmek değil. Gerçekten bir anlam taşımasına gerek yok. Alıştırma yaparken bir anlama gerek yok. Bunları kimse görmeyecek çünkü. Dikey boyutuna bir resim çizecekseniz kağıdınızı bu şekilde kullanın. Ama yatay çizeceksiniz resminizi, kağıdınızı bu şekilde kullanın. Bir şeyin tamamen her detayıyla öğrenmek ve her detayıyla göstermek istiyorum. Neler çizin, prizma çizin. Prizma resimde çok önemli bir şey. Onun içine oturtacağız zaten. Bu şekilde prizmalar çizin. Çizin. Yeter ki çizin. Gerçekten ilk dersler böyle oluyor. Karşı taraf bir şey planladığında ve bize sana uyar mı diye sorduğunda biz de karşı tarafın fikrinin bize uyduğunu onaylamak için bu kelimeyi kullanıyoruz. That works for me ya da it works for me'yi kullanıyoruz. Bana uyar, işime gelir, işime yarar. Bu anlamlara geliyor. Diğer derse kadar bu alıştırmaları yapın kesinlikle, tamam mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.